Bir yılda on iki bin öğrenci, on iki bin, on üç bin öğrenci alıyoruz ve toplam şu anda yetmiş bin öğrencinin üzerinde üniversite bugün kalabalık şeyiz. Madem e, öğrenci kartı konusunda bir sıkıntınız oldu, sağ olsun Nurten Hanım ilk günden itibaren burada olduğunu zaten gözlemliyorsunuz. Ama ikiniz de gözleriniz o kadar cıvıl cıvıl parlak, geleceğe ümitle bakıyorsunuz ki.
Hmm. Hasta yok ki. Ha, içeride.
O
Teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bu, bugün de herhalde doğum gününüzmüş.
Evet, on sekiz oldu.
Vallahi nasıl böyle denk geldi bunların hepsi ya? Bir, iki, üç. Hanginizin nefesi fazla
Çaktırmayın.
Evet.
Gerçekten.
Hocam buyurun.
Evet, hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hep başarılı olursunuz inşallah. Evet, Yaren. Sağ, sağdan ha şöyle bakalım.
Orada.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Giyebilirsin. Giyebilirsin.
Bismillah. Hadi. Şöyle gelin. Sağ sola.
Yani biz ilkokuldan beri zaten doktor olmak istiyorduk.
Şimdi arkasına konuşayım mı?
Babam bize hep doktor kızım doktor kızım diye büyütmüştü. Sonra on ikinci sınıfta işte sıralamaya göre baktık. Yani en, en iyi burasıydı. En, en çok burası hoşumuza gitti. Yazdık. Şimdi buradayız. <laughs> Geldik.
Peki tercihleriniz aynı mıydı? Yani
İlk, ilk tercihe yazmıştık.
Evet, birinci tercihimizdi burası.
O ilk tercih, evet.
İlk tercihe yerleştik. Evet, hepsi aynıydı.
Hepsi aynıydı.
ya beraber okumaya karar verdiniz öyle mi?
Evet, o kesin zaten.
Evet.
Peki nasıl bir duygu beraber okumanız yani kardeş olarak?
Yani biz hiç ayrılmadık zaten, ayrılığın ne olduğunu bilmediğimiz için. Yani
Peki nasıl üniversitemizi gezdiniz mi? Nasıl buldunuz
gezdik.
Evet, gezip yazdık.
okullar?
<laughs> Onlar ayrılmayacağımız için zaten çok ayrı sevindiler. Onun için uğraşmışlar, uğraşmıştık.
Yazmadan önce geldik üniversiteye, baktık. Görüp yazdık yani.
Yani içimize sinerek yazdık, evet.
Evet.
Severek yazdık.
Evet.
Profesör sayısına baktık, akreditasyon olmasına baktık.
Ya birkaç öğrenciyle konuştuk onların dediklerine göre.
Çocuklarımız aslen Artvinli, Trabzon'da doğmuşlar. Anne baba öğretmen, aynı mesleği icra ediyoruz. Ee, Rize'de öğretmenlik yapıyorlar. Fakat araştırmışlar. Bursa Uludağ Üniversitesi'nin tıp eğitimi konusundaki e, başarısı ve köklü bir üniversite olması hasebiyle, özellikle burada U S İ M gibi bir simülasyon merkezinin eğitim aşamasında kullanılması hasebiyle üniversitemizi tercih etmişler. Bugün de doğum günleriymiş. Arkadaşlar bunu tespit etmişler. Bugün hem öğrenci kartlarını verdik. Bununla yemek kartı olarak kullanabiliyorlar. Hem doğum günlerini kutlamak adına onlara bir sürpriz yaptık. Haberleri de yoktu. İşte pastayı üflediler. Biraz sonra mumları üflediler. Biraz sonra da pastayı kesecekler.
Ben hem Ceren'in hem de Yaren'in bu çok güzel başlayan eğitim öğretim hayatının altı yıl boyunca başarılarla dolu geçmesini temenni ediyorum. Yolları açık olsun. Allah yar ve yardımcılar olsun. Burada iki örneği görüyoruz. Ee, esasında her yıl on iki bin on üç bin yeni öğrenci kaydediyoruz. yetmiş bin öğrencimiz var. Her biri birbirinden değerli, pırıl pırıl gençler. Türkiye'nin geleceği olan, umutla baktığımız gençlerimiz. Ee, dolayısıyla bu iki gencimiz hem onlara örnek teşkil edecek, rol model olacak ve bundan sonra gelecek insanlar için de rol model olacaklar. Ayrıca e, inşallah önümüzdeki haftadan itibaren eğitim öğretim hayatlarına henüz başlamadan yeni kaydolan tüm öğrencilerimizin öğrenci kartlarını kendilerine sunacağız ve geldiklerinde üniversitenin imkanlarından bu kartlarla yararlanabilecekler. Ben tekrar e, yeni katılan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Başarılı bir eğitim öğretim hayatı dört yıl boyunca, beş yıl boyunca, altı yıl boyunca fakültelerine göre diliyorum.
Orada
Yürüyerek gidip gelebileceksiniz veyahut da mesela evet.
ya yürüyerek hiç denemedik de dolmuşla on dakikaya gidip geliyoruz.
Görünüyor. Nasıl? Bir odada iki kişi mi kalıyorsunuz?
Aha, o şekilde.
Bir odada yersiniz.
Evet.
Evet. İyi bakalım, güzel, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
iki yüz metrekarelik alanda mı e, yaptınız? iki yüz metrekarelik toplam iki yüz.
iki yüz toplam.
Şey mi? beş yüz metrekare.
beş yüz pardon, pardon beş yüz.
beş yüz metrekare.
Yani.